Evet, şimdi kütüphanemiz tam merkezi, Çarşamba'nın merkezinde, hükümet konağının altında, kaymakamlığın. Biraz elden geçmesi gerekiyordu. Sağ olsun müdürümüzün de çabalarıyla bir ödenek geldi. Şimdi bunu tekrar bir elden geçireceğiz. Zaten kütüphane konusunda Çarşamba gerçekten Samsun'da birinci durumda. Aileler çocuklarını ellerinden tutup kütüphaneye getiriyorlar, abone yapıyorlar. Ve kitap okuma açısından da Samsun'da biz birinci ve ikinci sıralarda yer değiştiriyoruz her yıl. Bu da tabii bizi çok mutlu ediyor. Okumaya meraklı bir kitlemiz var. Onun için bu mekanın da ona uygun şekilde getirilmesi gerekiyor. Ayrıca internet bölümü de yapacağız.
Projemiz var Sayın Kaymakamım.
Evet.
Kütüphane E-Türkiye projesi kapsamında 4 adet bağış bilgisayarlarımız
Yeni bilgisayar
Evet, onun sayısını biz 25-30 taneye çıkartacağız. Başka yerde de bilgisayarlarımız var. Burayı da gençlerimizin ücretsiz kullandığı internet alanı olarak da düzenleyeceğiz.